Merhaba, iyi akşamlar. Şimdi Yaman ailenin mutfağındayız. Fatma abla bize bu akşam sushi yapacak. Buyurun.
Evet, bugün size sushi yapmayı göstereceğim. İlk önce ben pirinci hazırlamıştım önceden. Çünkü bunun 2 saat önce hazırlanması gerekiyor.
Hazırlayıp soğuması lazım değil mi Fatma ablacığım?
Tabii ki hazırlayıp soğuması lazım. Pirincim var. Sushi pirinci. Somon balığım var.
Evet.
Füme şeklinde. Salatalık, yengeç, tuna balığı, biber, avokado. İsteğe bağlı tavuk eti de kullanabilirsiniz. Tavuk göğsü, labne ve tuz, karabiber olmazsa olmazlardan.
Hı hı. Evet.
Tabii ki de nori yaprakları. Bu da çok önemli.
Evet, nori yaprakları bu şekilde oluyor. Evet.
Evet arkadaşlar, ellerimizi güzel soğuk suda ıslattıktan sonra şu şekilde alıyoruz pirinci.
Burada Mickey de meraklı meraklı bakıyor bize.
Evet, benim oğluşumu. Bu şekilde pirincimizi nori yapraklarının üzerine yayıyoruz. Bu gayet ince olması gerekiyor. Yoksa biz pirinç yemek istemiyoruz. Tabii ki de içinden balıklardan ve sebzelerinden yararlanmak istiyoruz. Evet arkadaşlar, pirincimizi bu şekilde ince bir şekilde yaydık. Sonra şöyle yengeçlerimizi alıp birazcık bastırıyoruz. Pirincin içine girmesini sağlıyoruz. Sonrasında bağlı kırmızı biberlerimizi.
Senin masaja gitmen lazım.
Bunun adı vardı ya.
Paprika, kırmızı biber.
Çok çakır çukur.
Yok, başka bir adı vardı ama neyse unuttum.
Paprika.
Bu tamamen sizin isteğinize bağlı.
Avokado konuldu, evet.
Evet. Sonrasında salatalık parçacıkları.
Hafif bir acı sos koyabilir miyiz biraz?
Biraz tuz, biraz
Çok hafif acı sos.
Acı sosu sos.
karabiber ve labne. Şimdi bunların üzerine, bu da tamamen isteğe bağlı ama tadını çok güzel yapıyor. Deneyin, tavsiye ederim.
İçin bitirin, hemen geliyorum ben.
Labne. Evet arkadaşlar. Suşimizi şu şekilde güzel bir hafif ezerek ve çekerek sarıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bir top pirinç aldık. Ellerimizi hep ıslatarak. Çünkü elinizi ıslatmasanız yapışır. Sinir olursunuz ve sonuç başarılı olmaz.
Orada biraz pay bırakıyoruz galiba.
Burada şöyle 2 santim pay bırakalım ki yapışsın.
Hı hı.
Hem de sushileriniz daha güzel, ufak ufak olur. Sushi çubuklarıyla daha güzel yenir.
Sen
Sarıyoruz.
Zile basmadan açılmıyor. Bastım.
Evet, bu şekilde sıkı sıkı sarabilirsiniz.
Sen artık kapıyı açarsın, ben de televizyonuma.
Uçlarını da bu şekilde içine doğru, ne derin ona, ne derin ona?
Kapatıyoruz.
İçine doğru
İttiriyoruz.
İttirip kapama yapıyoruz.
yani içine doğru ittirip kapama yapıyoruz. Ellerimizi ıslatıp pirinç alıyoruz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hep sesleri çıktı yeniden. Şimdi bu şekil ama gene de evet, şimdi
Evet.
tuna balıklı yapacağız.
Hı hı.
Şöyle şu şekilde.
Evet Fatma Hanım, şurayı niye 2 santim boş bırakmıştık?
Burayı boş bıraktık. Buraya pirinç koymuyoruz çünkü
Sar.
sararken orası yapışsın diye.
Tamam.
Yosun yosun yapışsın diye.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, arkadaki sesler için kusura bakmayın. Mutfakta bayağı yoğun kişiler var. Onun için
Evet, bu akşam ağır misafirlerimiz var.
Merakla izliyoruz Fatma Hanım'ı. Heyecanla katılıyoruz.
artık bu sefer de böyle olsun. Bir dahaki videolarda daha sessiz olmaya çalışacağım.
Şimdi ne yaptık? Avokado koyduk.
Evet, salatalık koyduk, avokado koyduk.
Bir de yağ biberi.
Bir de
Üzerine labne koyuyoruz.
labne. Labne tuna balığına çok yakışıyor.
Hmm.
Bunu koyun arkadaşlar mutlaka. Evet. Nasıl koyduğunuz önemli değil. Çünkü sonuçta hepsi kesilecek. Hiçbir şey gözükmeyecek. Evet. Şöyle sıkı sıkı sarmaya çalışın ki bunları kesince dağılmasın. Tamam mı arkadaşlar?
Okey.
Bu şekilde.
Hı hı.
Sonradan da bu köşelerini düzeltiyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde de olabilir. Önceden labne sürüp ondan sonra bunlar karides sarımsaklı yağla kavrulmuş, kızartılmış karides.
Labne.
Bundan bir tane yapacağız. Yoksa iki tane olsun. İki tane.
Bir tane olsun.
Sonrası biber. Bunlar salatalık, avokado, birazcık karabiber, birazcık tuz. Evet. Yine aynı şekilde sarıyoruz.
Burada tabii sarma tekniği çok önemli. Sıkı sıkı.
Tabii ki. Yoksa kesilirken dağılır. Evet. Yine uçlarını şu şekilde içeriye doğru bastırıyoruz. Sen çekiyor musun? Şimdi arkadaşlar bir de biz bunun ters tarafını yapıyoruz. Yani inside outside. Pirinci ilk önce nori yapraklarının üzerine serdik güzelce.
Hı hı.
Sonra üzerine kavrulmuş susam ekliyoruz. Çevirirsin.
Hı hı.
Susam ekledikten sonra bunu bu şekilde çeviriyoruz.
Hı hı.
Sonra üzerine labne. Sonrasında füme somon üzerine şu şekilde, biraz bol olabilir. Sonrası her zamanki gibi kırmızı biber sırasıyla, salatalık, avokado, karabiber. Sonrasında bunu da aynı şekilde sıkı bir şekilde sarıyoruz.
Sushi, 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 sushi. Sushi, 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 sushi.
Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde. Inside outside. Evet arkadaşlar, sushi'leri aynı zamanda kızartılmış şekilde de yapabilirsiniz. Plaka ununa bulayıp sonradan kızartabilirsiniz bu şekilde. Böyle de sıcak sushi oluyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, inside outside sushilerimizin kesimini yapıyoruz. Bunları bu şekilde kesip tabii ki güzel bir şekilde yerleştirmemiz lazım. Çünkü şimdi sushi'nin kesimine geçiriyoruz. Bıçağımızı ısıtıp ince bir şekilde bir lokmalık sushilerimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kızarmış sushilerimiz var. Bunlara özel tempura hamuru hazırladım. Yumurta, nişasta ve undan oluşan ve içinde yumurta olan bir hamur. İlk önce hamura bulayıp sonra da galeta ununa bulayıp kızarttım. Bunlar da kızarmış sushilerimiz. Evet arkadaşlar, bugün size sushi yapımını gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Sushilerimiz kızarmış bir şekilde. Inside outside var. Nori yapraklı sushilerimiz var. Benden bu kadar. İnşallah umarım beğenmişsinizdir. Beni takip etmeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, sushi'nin üzerine de kızarmış muzlarımızı hazırladık. Bunları kendimiz yaptık. Tarifini bir dahaki videoda görebilirsiniz. Videoma abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.